İyi geceler sayın izleyen. Bugün günlerden on altı Haziran iki bin yirmi üç Cuma, saat şu an üç otuz. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. Yunsa nokta is haftalık tahmini yüz bir virgül otuz dokuz Tilismen nokta is haftalık tahmini elli sekiz T L on dokuz kuruş V A K B N nokta is haftalık tahmini dokuz virgül altmış beş T L C Ante nokta is haftalık tahmini yirmi altı virgül kırk yedi T L Doko nokta is haftalık tahmini iki bin sekiz yüz on virgül otuz iki T L Marti nokta is haftalık tahmini üç virgül yirmi yedi T L P E T K M nokta is haftalık tahmini on beş virgül yirmi dört T L Netas nokta is haftalık tahmini yirmi yedi virgül sıfır üç T L Y B T A S nokta is haftalık tahmini elli dokuz bin yüz elli bir T L seksen sekiz kuruş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.